Yoksulluk sınırı otuz üç bin Türk lirası iken memurların maaşı ne kadar olacak? Milyonlarca memur gözünü beş Temmuz'da açıklanacak zam oranına dikti. Peki memurlar yüzde kaç zam talep ediyor? Merak edilen tüm detaylar haberimizde.
on bir bin sekiz yüz liradan yirmi iki bin liraya en düşük memur aylığının çıkması demek de, e, açıkçası yüzde seksen beşlik bir zam demek.
Memur maaş zammı için kritik tarih netleşti. Milyonlarca memur ve memur emeklisinin alacağı zam oranı beş Temmuz'da belli olacak.
Temmuz ayında memurlar üç tane ayrı konuyu takip edecek. Bir tanesi TÜİK'in açıkladığı enflasyon farkı, diğeri üç bin altı yüz ek gösterge ve gündemde olan intibak.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan en düşük memur maaşının yirmi iki bin lira olacağını açıklamıştı. Temmuz'da açıklanacak enflasyon oranı da bu rakamı belirleyecek. Peki memur ve memur emeklisi yüzde kaç oranında zam talep ediyor? T V yüz canlı yayınına katılan sosyal güvenlik uzmanı Dilek Ete merak edilenleri yanıtladı.
Bizim beklediğimiz Mayıs ayı enflasyonu on beş nokta yirmi altı ilk bir enflasyon biliyorsunuz. Haziran ayında da bunun on sekiz buçuk olması bekleniyor. Memurlar bir önden fark alıyorlar biliyorsunuz toplu sözleşmeden kaynaklanan. Eğer, e, bunu sadece enflasyon farkından kaynaklanan bir zam olarak düşünürsek memurlara on sekiz buçuk bir, e, zam verilmesi gerekiyor. Ama hem en düşük memur aylığının on bir bin sekiz yüz yetmişten yirmi iki bin liraya çıkacağını hem bakan hem Cumhurbaşkanımız duyurmuştu. Böyle olunca memur da memur emeklisi de bütün bunları, e, göz önüne alarak yüzde kırk beşin altında kalmamak üzere refah payı artı enflasyon, e, farkı ile birlikte bir zam bekliyor.